Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin el emin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Değerli kardeşlerim, on dokuzuncu dersimizle beraber huzurlarınızdayız. Bugünkü başlığımız e, İslamu Ebi Bekir ibni Ebi Kuhafete ve fadluhu fi'd-daveti ilel İslam. Bir önceki derslerimizde Hazreti Peygamber'in bi'seti, Hazreti Hatice'nin İslam'ı, Ali bin Ebi Talib ve Harise, Zeyd bin Harise'nin İslam'ı. Şimdi Hazreti Ebu Bekir, başlığımız şöyle: İslamu Ebu Bekir'in, yani Hazreti Ebu Bekir'in İslam'ı, yani Müslüman olması. Ee, Arapçada bu şekilde kullanılıyor değerli kardeşlerim. Bir kişi Müslüman olduğu zaman bu böyle denilir. Yani İslamu Ali, Ali'nin Müslüman olması. İslamu e, Muhammed, Muhammed'in Müslüman olması şeklinde. Ve fadluhu ve Hazreti Ebu Bekir'in fazileti fi daveti ilel İslam, İslam'a davet noktasında onun faziletlerini anlatacağız. Başlayalım. Ve esleme Ebu Bekir ibni Ebi Kuhafete. Evet, Hazreti Ebu Bekir Müslüman oldu. Teslim oldu. Ve kânet lehu menziletun fi Kureyş. Hazreti Ebu Bekir'in gerçekten de Kureyş kavminin içerisinde bir menzilesi, bir konumu vardı. Li'aklihi, niye? Li'aklihi. Akıllı bir insandı. Aklından dolayı. Ve muru'etihi, şahsiyetinden dolayı kişilik sahibiydi. Ve i'tidalihi, ve mutedil bir insandı. Yani e, aşırıya kaçan bir insan değildi. Ve azhara islamehu, Hazreti e, Ebu Bekir İslam'ını ne yaptı? İzhar etti, açığa çıkardı. Ve kad kana raculen muhabbeben sehlen. Hazreti Ebu Bekir nasıl bir insandı? Kavmi tarafından nasıl bilinirdi? Muhabbeb, sevilen bir insandı. Sehlen, böyle uysal, hoşgörülü, e, yumuşak bir insandı. Alimen bi ensabi Kureyş'in ve bi ahbariha. Kureyş'in haberlerini, Kureyş'in nesebini bilen bir insandı. E, Kureyş'in içerisinde değerli kardeşlerim nesepleri bilenler vardı. E, az kişiydi onlar. Hazreti Ebu Bekir de o kişilerden bir tanesiydi. Yani bir kişi e, gel, gelse dese ki ben kimim? Hazreti Ebu Bekir onun tüm sülalesi, sülalesini sayabiliyordu. E sen falan kesin oğlusun, falan kes falan kesin oğludur, falan kesler böyledir. Nesepleri biliyordu. Kim kimdendir, nereden gelmiş? Hazreti Ebu Bekir'in böyle bir özelliği vardı. Ve kâne taciran. Hazreti Ebu Bekir yine tacir idi. Zâ hulukin ve ma'ruf. Böyle iyilik, ma'ruf burada iyilik. Hem ahlaklıydı, ahlak sahibiydi, hem de iyilik sahibi, iyi, iyimser bir insandı, yardımseverdi. Feceale yed'u ilallahi ve ilel İslami. Hazreti Ebu Bekir ne yapmaya başladı? Yed'u ilallahi, Allah'a davet etmeye ve İslam'a davet etmeye. Kimi? Men vethika bihi. Kime güveniyorsa.
Min kavmihi, kendi kavminden. Mimmen yagşahu, burada yagşahu ye'ti ileyhi, yani sürekli onun yanına gelenler, daha çok en çok arkadaşlık yaptığı, dostluk yaptığı insanlardan İslam'ı davet etmeye başladı. Ve yeclisu ileyhi, ve onun ona oturanlar, yani sürekli onun beraber oturduğu insanları, arkadaşlarını, dostlarını, komşularını neyse e, İslam'a davet etmeye başladı Hazreti Ebu Bekir. İslamu eşrafin min Kureyş, yani e, Kureyş'in liderlerinin, eşraflarının, böyle önde gelenlerinin, saygın kişilerin İslam'ı, Müslüman olması. Kimin sayesinde? Hazreti Ebu Bekir'in davet çalışmaları sayesinde. Evet kardeşlerim. Ve esleme bi davetihi eşrafun min Kureyş. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin davetiyle Hazreti Ebu Bekir İslam'ı seçiyor. Daha sonra Hazreti Ebu Bekir'in davetiyle de esleme, Müslüman oluyor. Bi davetihi eşrafun min Kureyş. Kureyş'ten e, eşraf, saygın, şerefli olan kişiler. Yani o toplum içerisinde. Lehum mekanetun ve su'dud. Bunlar öyle insanlardı ki mekane, konumları var ve su'dud, bir saygınlıkları var. Minhum, onlardan kim? Mesela Osman bin Affan. Hazreti Osman, Hazreti Ebu Bekir'in davetiyle Müslüman oluyor. Zübeyir bin Avvam, Abdurrahman bin Avf, Sa'd bin Ebi Vakkas, Talha bin Talha bin Ubeydillah. Fecâe bihim ila Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem feeslemu. Bütün bunları Hazreti Ebu Bekir getiriyor Peygamber Efendimizin yanına ve hepsi Müslüman oluyorlar. Ve eslemu. Ve telahum ricalun min Kureyş, ve hemen onların ardından Kureyş'ten de bazı kişiler geliyor. Ve telahum hemen ardından. Burada tela ala ile kullanılacağı zaman değerli kardeşlerim okuma manasına geliyor. Yani mesela televtu aleyhi, yani onun üzerine okudum. Tela aleyhi, tela aleyye, benim üzerime okudum. Ama tela e, burada min ile kullanılmış ya da bağımsız kullanılırsa hemen ardından manasına gelebilir. Burada o manada kullanılmış. Hemen bunların ardından rical, raculun çoğuludur. Kureyş'ten başka adamlar da Müslüman olmuş. Sadece bunlar değil. Mesela kim bunlar? Lehum şerefun ve mekane. Bunların da yine bir şerefi, bir saygınlığı var, bir konumu var. Mesela minhum Ebu Ubeyde bin Ubeyde tebni tebnu Cerrah, yani e, Hazreti Ubeyde. Daha sonra Erkam bin e, Erkam bin Ebil Erkam. Yine Osman bin Maz'un. Bunlar önemli şahsiyetler değerli kardeşlerim. Müslüman olduktan sonra da e, İslam tarihine adlarını yazdıran şahsiyetler. Ve Ubeyde ibnül Haris ibni e, Abdülmuttalib ya da El-Muttalib ve Sa'id ibn Zübeyir, yine birçoğu aşere-i mübeşşeredir yani. Ve Habbab bin Arad, Hazreti Habbab ve Abdullah bin Mes'ud ve Ammar bin Yasir ve Suhayb ve gayruhum. Yani E, hemen hemen desek ki birine desek ki bize mesela e, kaç sahabe tanıyorsun, bize isimlerini söyle, herhalde daha çok bunları sayar yani. Düşünsenize e, İslam'ın önde gelen şahsiyetlerinin çoğu Hazreti Ebu Bekir'in davetiyle İslam'ı seçmiş. İşte Hazreti Ebu Bekir değerli kardeşlerim böyle bir insan, böyle gayret sahibi, İslam'a davet noktasında bu kadar faydası dokunmuş bir insan. Diyor ki ve dehalen nasu fil İslami arsala. Arsal raselin çoğuludur. Raselun sürü, insan topluluğu manasına geliyor. İnsanlar toplu toplu, topluluk şeklinde İslam'a girdiler. Miner ricali ve nisai. Gerek erkeklerden gerek kadınlardan. Hatta feşa zikrul İslami bi Mekke'de. Ta ki İslam'ın zikri, İslam'ın ismi artık ne olmaya başladı? Feşa, yayıldı. Ve tuhaddise bihi ve ta ki ondan konuşulmaya başladı. Artık gündemi İslam oluşturuyordu. İnsanların oturup beraber konuştukları şey İslam'dı. Falan kes Müslüman olmuş, bu İslam nasıl bir dindir şeklinde e, İslam konuşulmaya başlandı. E, bu davetlerin ve İslam'ın yaygınlaşması neticesinde. Diğer başlığımız değerli kardeşlerim, devam ediyoruz. Ed-da'vetu ciharan ala cebelis safa. Şimdi gizli davet süreci bitti üç yıl. Şimdi açık davet. Ed-da'vetu ciharan yani açıktan davet ala cebelis safa. Safa tepesinde, dağında. Ve kana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yukhfi emrahu. Değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz e, peygamberlik ona verildi ama hemen ne yapmadı? E, açığa vurmadı. Hemen insanları açık bir şekilde davet etmedi. Bilakis yukhfi emrahu, e, kendi işini saklıyordu. Yani peygamberliğini saklıyordu. Ve mada ala zalike thelâse sinine. Thelâse sinine üç sene geçti. Mada yemdu burada geçte, e, geçme manasında. Thumma em thumma emarahu Allahu Teala bi izhari dini. Daha sonra Allahu Teala Peygamber Efendimiz'e ne yapıyor değerli kardeşlerim? Emrediyor. Dinini izhar et diye. Ve kâle Rabbimiz estaizu billah şöyle söylüyor. Fasda' bima tu'mar. Fasda' ente ey Muhammed. Allah ona ne yapıyor? Rabbimiz emrediyor. Ey Muhammed fasda' yani apacık söyle. Açık bir şekilde izah et. Fasda' bima tu'mar. Sana artık emredilenleri açık bir şekilde izhar et, açıkla. Ve a'rid anil müşrikin ve müşriklerden yüz çevir. Ve kâle ve enzir aşiretekel akrabin. Yakın akrabalarını ne yap? İnzar et. Onları davet et. Onları korkut e, cehennemden ve azaptan. Vakfid cenahake limen ittebe'ake minel müminin. Müminlere ise rahmet kanatlarını ger. Sana tabi olanlar müminlere ne yap? Rahmet kanatlarını e, indir. Ve kul inni, başka bir ayette enen nezirul mubin. Ve de ki muhakkak ki nezirul mubin olan benim. Yani uyarıcı, mutlak uyarıcı, açık bir şekilde uyaran benim şeklindeki ayetlerle birlikte Peygamber Efendimiz açık davete geçti. Peki ne yaptı Peygamber Efendimiz? Feharace sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz çıktı ve sa'ide ala cebeli Safa, Safa tepesine e, yükseldi.
Değerli kardeşlerim, saide bir, bir yere yükselme manasında, bir yere çıkma manasında. İnme ise nuzuldur. Yani çıkınca suud, inince nuzul ifadelerini kullanıyoruz. Ve nada bi a'la savtihi ve Peygamber Efendimiz en yüksek sesiyle, en gür sesiyle Safa tepesinde nida etti. Ne dedi? Ya sabaha, ya sabaha. Ve kânet sayhaten ma'rufeten me'lufeten. Bu çağrı değerli kardeşlerim, ya sabaha ifadesi me'luf ve ma'ruf olan bir ifadeydi. Yani bilinen, tanınan bir ifadeydi. Nasıl, ne manaya geliyordu? Kullama ahasse insanun mesela. Herhangi bir insan, her insan fark etmiyor kim olur, olursa olsun. Ahasse hissederse insanun bir hatarin, bir tehlike, aduvin, düşman tehlikesini hissettiği zaman ne yapardı? Ya da yughiru ala beledin. İşte baskın, bir şehre baskın olacağı zaman, o oraya baskın yapılacağı zaman yughiru gare, yughiru yani baskın düzenlenme. Ev ala kabiletin ya da bir kabileye baskın olacağı zaman ala gafletin minha, onların haberi olmaksızın gaflet halinde nada bir kişi oraya çıkar, bunu fark eden kişi şöyle bağırır: ya sabaha, ya sabaha diye. Dolayısıyla Peygamber Efendimizin bu çağrısını duyan müşrikler hemen ne yapıyor? Oraya koşuyorlar. فَلَمْ تَتَأَخَّرْ قُرَيْشٌ فِي تَلْبِيَةِ هَذَا النِّدَاء. Bu nidayı telbiye, cevaplama noktasında, yani yanıtlama noktasında, karşılık verme noktasında Kureyş ne yapmadı? Teteahhar, lem teteahhar, gecikmedi. Hemen oraya koştular, hemen toplandılar. وَاجْتَمَعُوا اِلَيْهِ Oraya onun için toplandılar, onun o çağrısına. Beyne raculin yeci'u ileyhi. Tabi şöyle oldu, yani bazısı bizzat kendisi geldi. O bazısı da ve beyne raculin yeb'athu ileyhi rasulehu, kendi elçisini gönderdi. Adam kendi müsait değil veya gitmek istemiyor, kendi adına birisini mutlaka oraya gönderdi. Evet değerli kardeşlerim. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz ne dedi? Ee, şöyle dedi. Ya beni Abdülmuttalib. Ey Abdülmuttalip oğulları. Ya beni Fihir. Ya beni Ka'b. Ve bu şekilde onları çağırıyor. Ey işte Abdülmuttalip oğulları. Ey Fihir. Ey Ka'b oğulları. Tek tek kabile ismi sayıyor. Şöyle söylüyor. Araeytum lev ahbartukum. Size haber versem. Farz edin ki size haber veriyorum. Enne haylen. Hayl burada atlı. Atlılar yani bir süvari birlik. Bisefhi hâzel cebel. Sefh değerli kardeşlerim düz olan yer, pürüzsüz olan yere denir. Burada dağın eteği manasında. Desem ki size şu dağın eteğinde bir atlı süvari grup var. Turidu en tuğira aleykum. Size baskın düzenlemek, size hücum etmek istiyor. Saddaktumuni. Siz beni doğrular mısınız? Yani bu söylediğimi doğrular mısınız? Hepsi ne diyor? Kânel arabu vaki'yin. Değerli kardeşlerim, Araplar o zaman gerçekten böyle vakii, yani gerçekçi, realist insanlardı. Ameliyin, böyle ameli insanlardı. Pratiğe dönük, pragmatik diyoruz ya.
İnnehum ra'av raculen cerrabu aleyh. Çünkü Araplar bir adam gördüler. Peygamber Efendimizle ilgili konuşuyoruz. Cerrabu aleyhi es-sıdka. Yani tek tecrübeleri Peygamber Efendimizle ilgili sıdıktı. O konuda Peygamber Efendimiz'i tecrübe ettiler. Ve vel emanete ve güven, emanet ve nasihate, yani o samimiyet manasında. Peygamber Efendimizle ilgili tek bildikleri şey onun ne kadar samimi olduğu, ne kadar doğru ve emin, güvenilir olduğuydu. Dolayısıyla kad vakafa ala cebelin yara ma amamehu. Peygamber Efendimiz de bir dağın üzerine çıkmış ve onun gördüğünü o aşağıdakiler görmüyor. Dolayısıyla o dese ki şurada bir süvari birlik var, hepsi ne yapar? Onu tasdik eder. Ve yanzuru ila ma vara'ahu. Ve onun arkasını görüyor. Yani dağın arkasını kendisi görüyor. Onlar ise görmüyor. Böyle bir durumdan haber verse ve hum la yaravuna. Onlar görmüyor. İlla ma huve emamehum. Kendi önlerindekini tek görüyorlar. Fehedahum zekauhum. Onların zekası direkt o e, dedik ya pragmatik, ondan sonra realist zekaları onları neye götürdü? Ve insafuhum, insafları ila tasdiki hada'l muhbirel emin sadık, değil mi? Adam hiç yalan söylememiş. Dolayısıyla insafları, zekaları direkt e, hangi cümleleri kurmaya götürdü onları? Fekalu na'am. Evet dediler. Seni doğrularız. Sen bize böyle bir bilgi versen biz seni kabul ederiz dediler. Hunalike kâle. İşte o zaman Peygamber Efendimiz orada, hunalike değerli kardeşlerim, orada şöyle söylüyor. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah dedi ki fe inni nezîrun lekum beyne yedey azabin şedid. Ben peygamberim. Ben muhakkak ki ben nezîrun, uyarıcıyım. Lekum, sizin için, beyne yedey azabin şedid, şedid olan, şiddetli olan bir azabın karşısında, huzurunda sizin için bir uyarıcıyım. Yani peygamberliğini ilan ediyor Peygamber Efendimiz. Feseketel kavmu. Kavim sustu. Velakinne Ebu Leheb'in, sesi çıkan kim oldu? Ebu Leheb oldu. Amcası biliyorsunuz. Dedi ki Ebu Leheb, kâle tebbelleke, sana yazıklar olsun. Evet, Peygamber Efendimiz'e böyle söylüyor. Sana yazıklar olsun. Yani helak olasın. Hüsrana uğrayasın. Sairal yevm, gün boyu yani. Ee, böyle söyleniyor bu ifade. Ama da'utana illa lihâzâ. Sen bunun için mi bizi çağırdın buraya? Yani başka bir şey yok muydu? Biz de önemli bir şey zannettik. E, şeklinde Peygamber Efendimizin o çağrısını orada provoke ediyor. E, maalesef e, Ebu e, Leheb'in böyle bir konumu oluyor. Zaten bundan sonra biliyorsunuz e, Tebbet suresi de kendisiyle alakalı iniyor ve neticede iman etmeden e, ölüyor Ebu Leheb ve karısı. Değerli kardeşlerim, bu dersimizi de burada e, sonlandıralım. E, bir sonraki derste buluşmak dileğiyle. E, ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn.